Kıyımlar, yıkımlar, direnişlerde susku çiçekleri tutsak. Çığlık çığlığa akıp giden zamanda geçip gidiyorlar vedasız, karışarak yıldızlara. Asıl olan göğe tutunmaktı. Kıyısına oturmaktı özgürlüğün. Kurtuluşu anlatacak bir maviyi göğe saklamaktı avuçlarında. Şimdi umuda yelken açan kaçaklarız. 40 yama sürgün zihnimizde. Öfke nöbetlerimiz birikiyor ayın çıplak yüzünde. Söyleyemediğimiz cümleler yenik düştü. Gücümüz yetmedi anlatmaya. Sabrımızı ısıranlar çok olsa da yanmışlığımız ateşe sarıldığımız kadardı. Kentlere sabah düşmeden hoyrat bulutlar düşer dağlara. Yalnızlık örtüsü gibi durmadan kanar, tanımlanmamış acıların cümleleriyle. Pepuk çığlıkları yankılanırdı sessiz, kimsesiz patikalarda. Efkar kokardı. Dersim vadilerin yoksul gölgeleri, sararmış ağaçlardan dökülürken veda yaprakları. Fısıltılar tedirgin ederdi hain pusuların zifiri karanlığını.